Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün fırında dolma yapacağım. Kabak, patlıcan, şöyle biber, kapya biber, yeşil biber. Bu, bu dördünden fırında dolma yapacağım. Bunları temizledim, yıkadım, içerisini tuzladım. Burada bekletiyorum. Burada kıymam var, orta yağlı kıymam. Bismillah dedim, başladım. İçerisine tuz atıyorum kıymanın. Karabiber, pul biber, salça, salça atıyorum. üç tane soğanım var. Soğanlarımı doğrayacağım. Zeytinyağım var. Zeytinyağını atıyorum. Burada bir tarafta da yıkadığım, süzdürdüğüm pirinçlerim var. Pirinç ölçüsünü şöyle ayarladım. Mesela bu kabak bunun içerisinde bir kaşık şeklinde. Dolu dolu değil, silme kaşık şeklinde. Ölçünüzü bu şekilde ayarlayın. İç, işleriniz artmasın. Bu şekilde pirincim var. Şöyle soğanlarımı doğrayayım. Soğanlarım üç tane ama iki tane doğrayayım. Biraz bereketli geldi. iki tane büyük soğan.
İki tane soğan yeterli. Kıymalı harcın içerisine ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Bir taraftan da yeğenim beni izliyor. Baharatlar iyice içine girene kadar yoğuruyorum. İçini güzelce yoğurdum. Pirinç attım içerisine. Pirinci önceden atmadım kırılmasın diye. Sonradan attım. Biraz da içerisine su atıyorum. Bu şekilde yeterli. Zaten kıymalı içimizi çok güzel yoğurduk. Şöyle kabaklarımı bütün malzemelerimin içine tuzlamıştım. Şöyle dolduruyorum. Ama biraz eksik doldurdum. Tam doldurmadım. Şöyle eksik eksik fırın tepsisine diziyorum. Kabağım, biberim, patlıcanım.
Kapya biberim. Bu da çok lezzetli olur dolmaya. Çok güzel olur. Bunu da çok doldurmuyorum. Pişme payı bırakıyorum. Ben bu şekilde dolduruyorum. Dolmalarımı doldurdum. Şu şekilde iki kaşık salçayı yağda çevirdim. İçerisine su attım. Şu şekilde üzerine döküyorum. Üzerine şöyle bir yağlı kağıdım var. Yağlı kağıdı şöyle büzüştürdüm. Suda yıkadım. Şu şekilde üzerini kapatıyorum. Fırınım da bir taraftan ısınıyor. Bu şekilde fırına sürüyorum. Şöyle kapatıyorum. Şu şekilde fırına veriyorum. Dolmalarımız pişti. Şu şekilde kaseye alıyorum. Fırında da çok güzel lezzetli oluyor. Dolmalarımın içini göstereyim. Şu şekilde çok güzel pişti. Bakın. Çok güzel içini çekti. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Abone olan herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.